Nereden geliyor lan bu ses? Çıkın bakın. Haydi.
Hazır olun. Ben söyleyince.
Hazır olun. Behçet araba sizde, başlayın.
Kardeş be, en sevdiğim müzik. Ellemezsen sevinirim.
Ateş, kurban, ilerleyin.
Elleme dedim ben sana.
Dikkatli olun, tuzak olabilir. Şimdi.
Ne oluyor lan?
Eşref iyi misin?
İyiyim ben. Sök, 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 sök. Sıyırdı geçti, iyiyim. Korkmayın. Çıkacak buradan. Allah'ın izniyle çıkacak.
Çık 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 uzaklaş buradan. Bomba!
Geçmiş olsun beyler.
Eyvallah.
Eyvallah reis.
Sağ olasın Cezayir.
İyi misin Sandıkçıoğlu?
İyiyim iyiyim. Yok önemli bir şey değil. Sıyırdı geçti onu.
Yenge çocuk nasıl?
Çok korktular ama iyiler şimdi iyiler. Sayenizde Cezayir. Vallahi ne desem azdır çocuklar. Allah razı olsun hepinizden.
Az kalsın patlatıyordun bizi.
Ya Behçet sorma. Çoluk çocuk söz konusu olunca aklıma başka bir şey gelmedi, attım onu oraya. Hakkını helal et kardeşim.
Yok canım yani varsa helal olsun, sen bizim orada olduğumuzu nereden bileceksin?
Eyvallah.
Sana güvenli bir yer ayarlayalım.
Var Cezayir, güvenli bir yerimiz var. Ben hanımla olanı oraya bırakacağım. Çok korktular, biraz sakinleşsinler. Çıkarıp biz meydana.
İyi, sen bilirsin.
Allah'a emanet olun çocuklar.
Burak, Ayvaz, eşlik edin. Halil Dursun, biz eve. Ateş. Fabrikaları ve Turan'ın evini takibe devam. Aman dikkatli olun. Bu Musa şerefsizi gidip her şeyi anlatmıştır.
Tamam amca, orası bende.
Reis biz ne yapalım?
Behçet, siz Sandıkçıoğlu'nu takip edin. Güvenliğini alın. Şimdi yanındayken söyleyemedim, itiraz ederdi. O yüzden önemli. Takipte kalın.
Merak etme. Biz uzaktan bakarız, hayalet gibi oluruz, hiç fark etmez.
Eyvallah.
Hadi.
Behçet, çok yardımınız oldu, sağ olun.
O ne demek reis? Allah senden razı olsun.
Hadi beyler.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.